Rabbi, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Fetih surelerini ve daha nice tekbir, tevhid, tesbih, dua ve niyazlarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve Resulullah Efendilerimizin ruhlarına hediye eyliyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna, canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle. Onların ruhlarını şad eyle. Onları sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle. Cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize en kısa zamanda nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım. Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden, mazlumların bedduasından sakınmayanları sana havale ediyoruz. Bu hainler ve dini mübin İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım.
Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik lütfeyle. Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada ve denizde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbi.